Tamam, bunu alıyorum. Şunu tutup çekelim bakalım. Arcade ağacı çıktı. Ne olacak şimdi? Dur, ben buna basarsam siz çok sinirlenirsiniz. Şunu bir açayım ben de. Fena sinirlenirsiniz ya. İmo.
Ne oldu Atakan?
Kanka bir tutup çekiyorum da Atilla, başlatabilirsin sen.
Alo?
Sen de mi o da? Dur lan, mikrofon mu kapalı? Alo.
Ne oldu? Kabul etmedin.
Kanka tutup çekiyordum da Atilla. Kostümleri açamadım. Hemen başlatıyorum şimdi, bir dakika.
Tamam, okey.
Twisted Fate çıktı arkadaşlar, Legendary. Bunu satarız. Nocturne. Malzahar. Lan yine bize hiçbir şey çıkmadı ha. İstediğimiz bir şey çıkmadı yani. Neyse. Lan böyle böyle mi kazanıyor Riot Games acaba ya arkadaşlar? Oradan istediğimiz bir şey çıkmadı diyoruz. Buradan birleştireceğiz. Buradan da çıkmayacak. <laughs> RP'leri verdik. Elde hiçbir şey kalmıyor sonra. Öyle mi oluyor acaba? Riot harbi böyle kazanıyor galiba. Arcade ahri ver. Malzahar ver. Oğlum bana geçen aynısından bunu bir daha çıktı. Pijama Guardian. Patlattım hatta ben onu. Bize güzel bir şey ver ya. Aa, tamam. Yeter. Riot tarafından dolandırıldık. Evet, şimdi bir tane Lee Sin oynayacağız dedik. O bir aradan çıksın da. Onu bir alalım. Aradan çıkartalım arkadaşlar. Şöyle giriyorduk en son. Hemen bir değişiklik var mı bakalım. Burada en iyi bilen kim? Hepsi biliyor bunların oyunu. Malrank. İlginç. İlginç bir tercih yapmış Malrank. Biz bildiğimiz gibi girelim ya. Arkadaşlar. Değil mi? Aynen, biz bildiğimiz gibi girelim. Birçoğu böyle girmiş zaten. Tenacity ihtiyacımız var mı? Renekton var, Viktor var. Attack Speed de alabilirim aslında. Bakıyorum da. Bu oyun ne alacağız? Bu oyun Mercury Bot almam. Ninja Tabi alırım. O yüzden Tenacity kalsın burada.
Aylardır beklenen Atilla doğusu. Hemen Atilla kankamla biz Discord'a girelim. Atilla'yı özledim ya vallahi. Aşağı çekeyim. Elolarını çalalım onun. Gel de seni bir intleyeyim kanka Discord'a.
Neden izlemek istiyorsun?
Geldin mi kankam? Hoş geldin.
Duydum dediklerini.
Şakasına kankam ya. Mizacım öyle benim. Taşıyacağım şimdi seni.
İyi, tamam.
Ama odaya girince bir ses verir insan ya kanka.
Haberin olsun. Top diff, jungle diff'tir.
Top diff jungle diff değildir kanka. Top diff top diff'tir.
Öyle ya.
Yok yok, sen yanlış biliyorsun kanka oyunu.
Öyle.
Oyunu yanlış biliyorsun. Tamam. Eş kanka yardım et ya. Beni çıldırtma yine.
Ben de deminden neredeyse çıkıyordum. Bir oyun kalmıştı, düştüm yine.
Beni yine level 1'de çıldırtıyorlar Atilla ya.
Aha, sen redini alıyorlar bu arada.
Oğlum yine mi ya? Ha ne cesaret benim redime gidiyorlar ki onlar şimdi.
Aha, reset diyebilirsem bilmiyorum artık.
Dur ben tamam, ölme ölme, boş ver boş ver.
Reset diyemedim ya.
Onlar şey düşündü galiba. Biz red'i alıyoruz diye düşündüler.
Bizim evet. Aynen.
Dur tamam, sıkıntı yok, ben alırım karşı red'i şimdi. Yine bir ghost mu dedim de değildir herhalde ya. O şeydir. Buradan başlayacağımı düşünmüşlerdir. Tamam, neyse ki bizim bot lane salak değil, geliyorlar.
Kha'Zix geliyor, gördün değil mi? Mid lane'den.
Gördüm gördüm, bizim bot lane de geliyor ama.
Tamam.
De. Eziklik yapma kanka işte. Ulan flash atabilirdim aslında Kai'Sa'ya ya. Dur bakayım, onun flash'ı yok. Keserlerse okey. Aa, hiçbirini alamıyorum lan. Ne yapacağım? Şöyle yapalım ya. Ward'unuz yok öyle mi? Ward'unuz yok sizin. Wave'iniz de çok kötü. Ama korkutma kanka. Canı. Lan oğlum ne adamsın ya. Korkutmasana, geleyim oraya. Cana ne adamsın ya. Bunu da almışlar zaten. E dive atacağız o zaman, ne yapalım? Tamam, okey.
Sik. Bizim AD carry 3-0 oldu Atilla. Taşıması lazım. Taşımazsa reportlarız. Doğu'nun en sevdiğim yanını biliyor musun Atilla?
Ne?
Biliyor musun ne olduğunu?
Ne?
İki kişi reportlayabiliyoruz kanka. Aynı kişi şeye.
<chuckles>
Aynı oyuncuyu. Onu çok hoşuma gidiyor biliyor musun?
İyiymiş.
En sevdiğim o benim Doğu'nun. Mesela sen bana şunu reportla diyorsun, ben reportluyorum. Ben sana diyorum, sen de reportluyorsun ya. Çok güzel oluyor ya.
Hmm.
Aa, botta adam. Mesela şimdi eşi reportlatabilirim sana birazdan Atilla.
Tamam, ben de mid lane'e koşuyorum. Dive atabiliriz bu arada.
Birazdan reportlayabiliriz.
Ben kuleyi şey yapıyorum.
Tamam, bekliyorum seni.
Yürü sen, yürü yürü. O kulenin altına gitsin.
Tamam.
Okay.
Aa, Janna kaçmış lan. Aa. Altı da olamadık. <sighs> Çok kötü oynadık arkadaşlar ya burayı. My bad. W'mu da atmadım. Tamam, olsun olsun. Tamam, sıkıntı yok. Kaç kanka, Viktor geliyor sana. Okey. Oğlum ne kadar kötü oynadık ya. Atilla, keselim mi onu?
Ultisi yok.
İstediğin gibi savaşabilirsin. Bende aşırı fazla hasar var. İstediğin gibi savaş, geldim. Kesmesinin imkanı yok senin. İmkansız.
Evet. Tamam. Al sen ya. Tamam. Çok iyi.
Aldım kanka. Şimdi Drake alırlarsa ben Rift alacağım. Ya da her türlü alayım Rift ya. Bunlar bu Drake'e gidiyor. Rift alacağımı biliyorum.
Sen de dikkat et, tek yeme de.
Aslında var ya Atilla, TP atsan kesersin biliyor musun? Ya da go ya şuna. Go go go.
Tamam.
O Drake'i bizimkiler tutar.
Ben de tower dive atacağım. Ay tamam, aldım.
Gerek yok kankam ya.
Aldım.
Full komboyu koydum çocuğun kafasına.
<chuckles> Ben Drake'e TP atacağım ya.
Yo yo, almadı almadı. Janna kesti.
Almadın mı?
Ha, ezik ya o kanka.
Ne? İyi, tamam.
Jungle diff oldu birazcık.
Okay.
Atilla, benim build'ime baksana. Ben bu build'le Lee Sin oynayabilirim. Çok mantıklı değil mi? Tiamat artı Goredrinker. Jungle Clear'ı çok fazla oluyor. Goredrinker'ı zaten alıyorsun da ama öncesinde Tiamat alıyor.
Goredrinker hep iyi ya.
Mantıklı mı? İkisi de Jungle Clear'a çok şey veriyor.
Ne?
Mantıklı değil herhalde. Hiç benim tezimi savunmadın yani. Hiç desteklemedin.
Bilmiyorum ya jungle item'i. Ben Goredrinker Rush'ı hep görüyorum çoğunlukla. Şimdi alıyorlar ama. Bak ben oraya TP atarım.
At kanka, ben de geleyim.
Ben alıyorum ejderi.
İstersen bekle, gelip smite atayım. Lan klavyem çıktı. Ben bir de açacağım ya Rift'e. Aha, aha Atilla.
Ben kaçar ya.
Space tuşum bozuldu bir anda. Aha. Tamam, öldü bunlar ya. Dur şöyle yapayım. Çaresiz Lulu.
Evet, bu yapılabilir ya. Sezer Jarvan'a falan da yapılabilir de Jarvan'a biraz agresif. Jarvan'a olmaz da Lee Sin oluyor ya. Öldün kanka işte ya. Bu adam yayıncı mıydı Atilla Arkuel?
Bilmiyorum.
O zaman ben sana bir şekil şukul yapayım şimdi, dur.
Ben de yapayım sana. Tamam.
Aa, flash mı attı o?
Lulu flash attı, evet. Ben tanklıyorum, çıkalım. Open mi değil mi şimdi? Open diye flash falan attım mı?
Anlamadım ki ben de. Open'dır ya. Kafalarını birbirine vurduk çocukların.
Aa, Broha.
Dur beni kesmesin Atilla. Tamam. <clears throat> Güzel güzel.